Dört, dört tane Fener'den yedin. Dört tane de o şey, şeyden yedin.
Yemedik yemedik. Yemedik tamam mı? Yemedik.
Dört dört ne oldu? Yine sekiz oldu.
Sekiz olmadı. Biz Liverpool'dan bile sekiz tane yemedik. Kabul etmiyorum tamam mı? Kabul etmiyorum. Kabul etmiyorum. Ulan kabul etmiyorum.
Sekiz taş oldunuz yine.
Biz sekiz taş değiliz. Sen bize sekiz taş diyemezsin.
Niye? Ka- kaç kaç bitti yine? Dört bizden yediniz. Dört de o.
Sizden yemedik dört tane.
Dört iki bitti maç yine.
Dört tane yemedik kimseden tamam mı? Sizden yemedik.
Dört dört sekiz. Kaç oldu?
Yalancı. Çarpılırsın.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Allah peygambere küfür etme tamam mı? Allah peygambere küfür etme.
Sekiz. E, ne oldu? Yine sekiz taş oldunuz.
Biz sekiz taş olmadık. Tamam mı?
Ha, kaç kaç oldu?
Sekiz taş olmadık. Yalancı. Biz dört yemedik sizden tamam mı? Yemedik. Yemedik yemedik.
Ulan Fener'den bile dört yediniz.
Yemedik.
Liverpool'dan kaç yediniz?
Şey, bir tane.
<laughs>
Yemedik tamam mı? Yemedik. Yemedik yemedik. Yemedik ulan.
Sekiz taş oldunuz yine.
Yemedik. Yemedik ulan yemedik. Yemedik yemedik.
Montun, montunu yere vurma oğlum, üstüne giyeceksin.
Yemedik yemedik. Yemedik. Yemedik ulan. Yemedik ulan yemedik. Yemedik yemedik. Yemedik ulan yemedik. Yemedik yemedik. Yemedik ulan yemedik. Yemedik ulan yemedik. Yalan konuşuyor ya.